Oyuncak oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Üçüncü bölüm.
Bölüm.
<laughs> Aa, İntikamını alacağım. Siz kimsiniz lan? Biz seni öldüreceğiz. Sen Thor'un mekana izinsiz girdin.
Aa, oğlum biz ben seni öldürürüm asıl minicik.
Al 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 al. Siz kimsiniz? Bekleyin lan, geliyorum. Geliyorum. Bekleyin lan, geliyorum. Siz kimsiniz?
Aa! Aa!
Ah.
Aa! Puf.
Herkes öldü. Öldü. Arkadaşımı öldürmeyecektiniz. Onun çözülüyorum ama intikam almalıyım. Thor neredesin lan Thor? Thor! Thor neredesin?
Ne oldu lan?
Hulkbuster beni tezahürat et.
Hadi Karamochi, hadi Karamochi, hadi, hadi, döv onu, hadi Karamochi, al, haydi Karamochi, pat, haydi Karamochi, haydi Karamochi.
Aa, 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 o, a, u, a, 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 ya. A, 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 ı. Karamochi gücü.
Aa, kardeşimin üstüne yap pat.
Uçan tekme. Karamochi uçan tekme.
Karamochi, hadi. Aa.
Ah, bitti bu kadar be. Uy. Hulkbuster gördün mü nasıl dövdüm adamı?
Evet ya, çok iyi geldin.
Evet ama o Thor bizi öldürebilir.
Ben o tekniğin adını biliyorum. Tek kol.
Tek kol. Uçan tekme atmıştım.
Ha. Allah ne verdiyse değil miydi?
Ya.
Ha.
Ya, ya sen bir bok bilmiyorsun. Allah. Bir şey bilmiyorsun.
Allah. Pat.
Oh. Ya kavga etme sırası değil şimdi.
Hadi beni gıdıkla. Sırtımı kaşı benim hadi.
Seni sırtın. Dua et arkadaşımsın, yoksa seni şu an burada öldürmüştüm. Aa, gel senin sırtını kaşıyım. Ah. Neyse ben gidiyorum.
Yuh. Yuh.
Aa, burası nasıl bir ıssız yani, arabamla Aa, araba durdu. Ne biçim ıssız yer burası? Arabayı tamir edeyim ben. Ih, ih, ih. Aa, tamir olmuyor araba. Aa, bu, bu araba ne ya? Ha, geliyor. Dur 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 dur.
Aa.
Bu tank var bunun üstünde. <gasps> Burası savaş yeri.
Aa.
Elli birinci bölgede miyim ben?
Aa.
Araba çalış.
Aa.
Çalış, kaçmalıyım buradan. Aa, geliyorlar.
Bombayı sana fırlatacağız.
Aa, aa. Ah, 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 ah.
Ha dede öldü ya bu. Ne oldu be buna? Hadi gidelim.
Ah. Gittiler. Çık, çıkmalıyım. Ah, ah. Arabam gitti. Buradan kaçmalıyım ama. Ha, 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 ha. Bu ses neydi ya? Kaç kaç kaç.
Benim adım Thor ve bana bir rap yap. Ben de Red Bull yaşada bırakmam.
Ne? Kaç ya buradan. Dur arabamı çıkar. Oh. Ee, Benim dünyama gizlice girdin demek Karamochi. Girmeyecektin dedim ben sana. Bana bulaşma dedim sana. Ben sana dedim bana bulaşma diye. Ama sen ne yaptın? Benim dünyama geldin.
Aa, özür dilerim.
Şimdi, şimdi hareket edemezsin.
Lütfen beni bırak.
Kollarını bile hareket ettiremezsin. Çünkü seni bağladım.
Nasıl? Kötü şey seni. Sen çok pis birisin.
Ee, <laughs> çok mahcup etti ya. Çok teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Neyse. Seni kimse kurtaramayacak.
Sen çok kötü birisin.
Ah! Bir fikir buldum Karamochi. Sen benim adamım olacaksın.
Ne fikri? Hayır, hiç öyle bir şey olamaz.
Tabii bunu biliyorum. Çünkü sana iksir hazırladım. Al. Uf. Al. Hayır. Seni bakalım çözelim.
Patron.
Aa, olmuş. E, patron, sen ne dersen onu yapmaya hazırım. Ay.
İstiyorsan bütün iyileri yakalayıp kötülük yapabiliriz.
Evet, tam istediğim gibi. Aferin sana yardakçı. Sen bundan sonra benim sağ kolumsun.
Tamam patron. Kimi yakalamamı istiyorsun? Hemen arabama binip yakalayayım.
Ta- beni takip et. Ee, ben, ben şu an saklanıyorum. Onlara taklit yapacağım. Ben iyi bir insanmışım gibi inanacaklar ve sonra da onları yakalayacağım. Düdüt, ne yapıyorsunuz Spider-Man Hulkbuster?
İyiyiz Karabaşı. Planlar düşünüyoruz şu kötü Thor için.
Ben kötü Thor'un yerini buldum biliyor musunuz?
Nasıl?
Böyle. Aa, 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 aa.
Hayır, sen kimsin? Ha?
Karam, ben Karamochi olarak, ben Karamochi kötü biri olarak seni tutukluyorum ve arkanda tank var, bunu biliyorsun değil mi?
Aa! Yo, inanmıyorum sana ki.
Aa, ah, bana inanacaktın. Aa, kaç kaç kaç.
Çok güzel.
Arkadaşlar bunun farkında mısınız? Size bir şey söyleyeceğim. Bunun farkında mısınız?
Neye? Spiderman'ın ve Hulkbuster'ın olmadığını mı?
Heh. Ve Karamochi de yok.
Karamochi, ben haberlerde bir şey duydum. Kara, Karamochi diye attım adında biri Thor'a hep yardım ediyormuş. Hatta Spiderman'ı ve şeyi kaçırmış, Hulkbuster'ı.
Aa, ben de o şeyi gördüm. Ben yalan sanmışım. Bizim Karamochi kötü mü olmuş yani?
Evet, Thor ona ilaç içirmiş yakalayıp o da öyle olmuş.
Ben buna inanmadım da bence yalan haber o ya. Eğer Hulk, eğer e, Karamochi buraya gelirse gerçekten anlarız. Hoppa!
Aa!
Beni mi çağırmıştınız?
Sizi pis şeyler sizi. Hayır. Sen sen ne kötü şeymişsin ya. Aa, boğuldum. Aa,
Aa, bu da öldü. Ben çok iyi bir insanım. İnsanları öldürür. Dü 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 dü.
Patron sana birini daha getiriyor.
Patron al sana biri daha.
Aferin be oğlum.
Patronumu size getireyim istiyorsanız. Bakın ben ben aslında Spider-Man'e doğru söylemiştim polis arabası. Bana inanmadılar. Ben onlara dedim ki ve gelin bizden olun dedim. Onlar dedi ki sen zaten bizdensin ama ben dedim ben artık Thor'danım. Ve onlar beni dövdü. <laughs> Şimdi sen imdat istiyorsun.
İmdat! İmdat! Şu.
Al.
Çok.
Ee, ben kaçayım, bunu da öldürdüm.
Aa!
Öldürme, öldürmek de bayılttık bunu. Ha sen yürü. Aa, kaç kaç kaç. Üçüncü bölümün sonu buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.